Merhaba dostlar. Sevgili kardeşlerim, böyle işlerim düzelsin, efendim borcumdan kurtulayım, dualarım kabul olsun, kısmetim açılsın diye böyle dua okunacak güzel dualardan arayan kardeşlerim. Bu dualar tabii çok merak edilen, çok araştırılan dualar. Sevgili dostlar, ben de size böyle kısa okuyabileceğiniz dualardan, Esma-ül Hüsna'lardan, ondan sonra ayet-i kerimelerden, Peygamberimizin hadisi şeriflerinden, Allah dostlarının okudukları duaları inşallah bize alimlerin naklettikleri dua kitaplarında e, bahsi geçen dualardan paylaşacağım bu videomuzda inşallah. Mesela özellikle böyle kısmetim bağlı, evlenmek istiyorum, evlenemiyorum, adaylar oluyor, bir şey oluyor ama bir yerde bir şekilde pürüzle karşılaşıyoruz ve işimizi tamamlayamıyoruz, tamam edemiyoruz, bağlayamıyoruz yani işi diyen kardeşlerim, ondan sonra evlilik için, iş bulmak için, rızık için okunacak dualar. Bak çok güzel. Mesela bir dua söyleyeyim size kardeşler. Diyor ki bu duayı her gün yüz bir defa okuyun. Dua şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanel celilul cemil. Subhanel aliyyul hamid. Subhanel vasi'ul ganiy. Subhanallahi ve teala. Subhane men yekşifud dur. Dua bu kadar. yüz bir defa. Subhanel celilul cemil. Subhanel aliyyul hamid. Subhanel vasi'ul ganiy. Subhanallahi ve teala. Subhane men yekşifud dur. Ben daha böyle kendimi güzel hissettiğim için, rahat hissettiğim için ve duayı gönül dünyamda diyeyim hissettiğim için böyle makamlı okumayı, yavaş yavaş okumayı, ondan sonra namazda okuyormuş gibi okumayı tercih ediyorum. Ama daha seri okuduğumda dua daha kısa olur. Mesela Bismillah. Subhanel celilul cemil, Subhanel aliyyul hamid, Subhanel vasi'ul gani, Subhanallahi ve Teala, Subhane men yekşifud dur. Bunu yüz bir defa kardeşim, on dakikanızı almaz. Okuyun inşallah. Allah'ın izniyle bakın, kısmetiniz o da açılır. Evlilik istiyorsan o da olur. İş arıyorsun, Allah Teala onu da ihsan eder.
Rızık endişesi yaşıyorsun. Allahu Teala rızka kefil. Er-rızku alallah. Sen yeter ki güzel dualarla meşgul ol can. Sen güzel dualarla arkadaş ol. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mesela evlilik çok önemli. Şimdi hem işleri düzelecek bu duayı okuyanın, hem de özellikle kısmet bağlılığı için, işte evlilikle alakalı böyle sıkıntılar yaşayan kardeşlerimiz için. İstiyor ki insan ya ben de helal süt emmiş birini bulayım. Resulullah'ın da bir sünneti. Kendimi de haramdan sakınayım. Hayatımı güzel, dini hayatımı da en güzel şekilde yaşamamı sağlasın falan diye evlenmek istiyor. Haklı, normal Peygamberimiz evlenin diyor. Ben sizin çokluğunuzla övüneceğim diyor. Ve evlilik üzerine geçen وَنْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ pek çok ayet var. Hadis-i şerif var. Ya bu durumu bize en güzel haliyle mesela Resulullah gösteriyor aleyhissalatü vesselam. Diyor ki kim evlenirse imanının yarısını tamamlamış olur. Kalan yarısı hakkındaysa da Allah'tan korksun. Günümüzde yapılan evliliklerin bir kısmı ailelerin ya da tanıdıkların aracı olduğu görücü usulü tanışma vesilesiyle gerçekleşirken bir kısmı da adayların birbirini severek bu birlikteliklerini evlilikle taçlandırmak istemesiyle gerçekleşir. Şimdi her iki evlilik yolunda olabileceği gibi ama daha çok severek kişilerin buldukları evlilik süreçlerinde tarafların hayırlı olup olmadığını bilebilmek, anlamaya çalışmak önemli. Hayırlı bir evlilik yapmak isteyen kimselerin kısmetlerinin açılması için okunması tavsiye edilen dualardan kısmetinin, nasibinin, bereketinin, işinin, gücünün böyle açılması. Kısmet derken sadece evlilik değil tabii. Kısmeti bütün geniş anlamda düşünün yani. Kısmet duası diyeyim ben sana. Tamam mı? Bu, bu dualardan bahsedeceğim. Özellikle kardeşler mesela teheccüd namazını kollayın. Bak böyle özel duaları teheccüd namazı gece mesela teheccüd vaktinde kalktın saat ikide üçte kıldın teheccüd namazını. Ondan sonra peşine bu duaları okuyup Allah'a yalvaracaksın. Rabbimizden isteyeceksin. Bu duaya biraz devam edeceksin. Bak kapılar nasıl açılıyor. Anladın ama namaz yok, abdest yok, dua yok, zikir yok, helale harama dikkat etmek, riayet etmek yok. E ancak yattığın yerden Allah'tan istiyorsun. Olur mu?
Olmaz. Sevgili kardeşler, Allahu Teala kıbleye doğru oturun, şöyle dönün, seccadenizi serin, teheccüd namazınızı kılın. Ondan sonra bu güzel duaları okuyun. E, Rabbimize yalvarın. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme salavat-ı şerif okumak da çok önemli. Bak mesela bu duayı okuyacaksın. Öncesinde bir salavat. Üç tane, beş tane, yedi tane tekli sayılarda üç tane olur mesela bir salavat. Sonra bu duayı okursun. Sonra üç tane daha salavat okursun. Mis. Neden biliyor musun? Duanın başını ve sonunu salatü selamla bağlamak. Bunu alışkanlık yapın ha. Dua edeceğiniz zaman salavat-ı şerifeyle başlayın. Duanızı yaptınız, bitirdiniz ya, en son elinizi yüzünüze sürmeden bir daha salavat-ı şerife getirin. Ondan sonra elinizi yüzünüze. Mesela dikkat edin. Camilerde hocalar e, dua yaptı namazdan sonra bitirdi mesela. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed der. Dua yaptı ya, Fatiha dedi. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Elhamdülillahi rabbil alemin. Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin diye okurlar. Neden? Başında salavat okudun. Duanı yaptın. Sonunda da salavat okudun. Bunlar mesela salavat olsun. Salavat-ı şerifeleri Allahu Teala kesin kes kabul eder. Doğru mu? Peygamberimiz okunan salatü selamlar makbuldür. E, senin okuduğun salavatlar Allah Teala kabul ediyor ya. Deniliyor ki aradaki duayı da salavatların hatırına Allah kabul eder. Onun için buna kardeşim dikkat edin. Dualarınızı salavat-ı şerife de okuyun. yüz bir defa okuyacağımız dua neymiş? Subhanel celilul cemil, Subhanel aliyyul hamid, Subhanel vasi'ul ganiy, Subhanallahi ve Teala, Subhane men yekşifud dur. Bak bu duayı okuyun. Allah'ın izniyle işleriniz düzelir. Zengin de olursunuz, kısmetiniz de açılır, dualarınız da kabul olur İnşallah. Bana da dua edersiniz Hüseyin Hocam, Allah razı olsun dersiniz yani. Allah'a emanet olun can kardeşlerim. Kendinize iyi bakın.